Seni affetmem. Bunu bil. Seni affetmem. Seni bu seyirciyle göndereceğim. Ben değil. Bunu bu seyirciyle göndereceğim. Çünkü bak Ali Koç, Ali Koç sen koçluğunu bil. Sen Vehbi Koç'un torunu, Rahmi Koç'un oğlu, Koç'un veliahtısın. Sana gidip de Darmstadt'tan Serdar almak yakışmaz. Bak sana söylüyorum. Ve bundan sonra sahnedeyim, haberin olsun. Arkadaşlarımla. Herkes serbest. Herkes serbest. Sen Ali Koç olarak bu camianın senden beklentisi. Real Madrid'de Ramos bak boşta. Git al. Git Real Madrid'de Marcelo boşta al. Git efendime söyleyeyim Benzema'yı al. Git Roma'dan Dzeko'yu al. Böyle oyuncular al Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye geçmişine bak neler geldi. Ortega'lar, Alex'ler, Wayne Rooney'ler. Anelka geldi. Anelka Daum'un sayesinde kulübede oturdu ben. Kulübede oturdu. Biz böyle böyle oyuncular getirdik. Adam gitti buradan sonra İngiltere'de neler yaptı. Ha, diğerleri Roberto Carlos şampiyon oldu. 100 bin kişi elini sallayarak Carlos Carlos diyerken sabah uçakla özel Murat Özaydınlı, Ali Yıldırım, Nihat Özdemir, işte bizim arkadaşlar hepsi, kimler vardı yanında başka? Aldı geldiler Türkiye'ye. Yoksa sen gidip Darmstadt'tan <laughs> Serdar abi bırak o zaman başkanlığı da. Kim istiyorsa yapsın ya. Senden beklentimiz bu.